Evet, bugün Roblox'ta Spider oynuyoruz. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Panda, Ceren ve ben Spider oynuyoruz. Dostum hadi bakalım. Play diyoruz, başlıyoruz. Play atın. Hadi play atın. Başladık bu şekilde. Dostum bir Spider olup hepinizi yiyeceğim. <laughs> Spider olanlar görünüşe göre herkesi yemek istiyor arkadaşlar. Bakalım kim Spider olacak, çok merak ediyorum. Peki Spider olma ihtimaliniz senin kaç Ceren? Düşünüyor musun?
Şu anda üç kişi olduğumuza göre kaç oluyor? Yüzde otuz falan mı oluyor? otuz üç falan mı oluyor?
Yani o civarlarda bir şey, doğru. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Ve Spider başlıyor. Bakalım kim örümceğe dönüşecek. Ortaya bir örümcek geldi. Dostum hadi. Örümcek panda mı olacak? Ceren mi olacak? Yoksa Heron Puppy mi olacak? Hadi Heron Puppy'ye gel. Dostum sana gitsin. Oo, Ceren'e gitti. Ceren'e gitti.
Demiştim size.
Tamam, o zaman bütün bulmacaları çözüp kaçmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Oylamaya evet deyin, hemen geçelim. Ve başlıyoruz arkadaşlar, hadi bakalım. Panda panda panda. Dostum çabuk. Şimdi ben birkaç şey biliyorum. Sen sadece ortalıkta dolanıp onu oyala panda. Ben hızlı bir şekilde ee, şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben de çok biliyorum da sanki. Sarı anahtarı alalım. Ama başka neler alalım. Ay, burada yeşil anahtar var. Abi başladım. Abi burada kırmızı anahtar var. Bir dakika, kırmızı anahtarı.
dört, üç, iki, bir.
Yeşil, sarı, kırmızı. Ha, geliyor mu? Dostum sesten çıktı. Sakin ol. Sakin ol, korkma korkma korkma. Orada kal, orada saklan sen, saklanmayalım. Mavi anahtar. Heh, burada bir şey var, bekle. Heh, turuncu anahtara ihtiyacımız var abi. Allah.
Sesler geliyor yukarıdan.
Sen bekle panda. Dostum bekliyorum. Bek. Aha, aha. Kaç kaç kaç, oradan geldi, oradan geldi, oradan geldi. Aşağı indim. Arkadaşlar ben bir tek bir şey yapamadım bu arada. Bir saniye. Evet, seni alalım bakalım.
Sesler geliyor. Neredesin? Yukarıda mısınız? Aşağıda mısınız? Şuralara ben bir tuzak koyayım da görün siz.
Dostum. Neredesin panda? Panda burada bir yerde büyük ihtimal arkadaşlar. Aç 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 aç. Aç. Tamam dur bekle, sakin ol, sakin ol. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel panda, buraya gel. Buraya gel. Dostum bunu buldum. Onu nerede kullanacağımızı söyleyeceğim sana. Nerede o? O nerede? Dur. Onu aşağı katta kullanacağız. Onu gördüğüm yerde bir sersemletme uygulayacağım. Ceren bir gel gel. Neredesin? Spider.
Sizi yiyeceğim. Gel dediğine göre neredesiniz?
<laughs> Sersemlettik, sersemlettik. Panda çabuk. Abi oralara tuzak koymuş ya. <laughs> Tipe bak. Ya abi her yere tuzak koymuş. Dostum nereden geçeceğiz? Nereden geçeceğimizi bulamadım bir türlü. Dur gel. Arkadaşlar galiba benim aşağı inmem lazım öbür taraftan. O tuzağa yakalanmamız gerekiyor. O tuzaklardan birine yakalanmamız gerekiyor maalesef o tuzakları deaktif etmek için. Şu mavi anahtarı almamız lazım. Onu bir türlü bulamadık. Heh. Tamam, bununla kırdık büyük ihtimalle. Buraya bir tane merdiven koymamız lazım. Merdiven nerede? Hepsi Hepsini yapmak çok zor. Bu oyun çok zor bir oyun ya. Dostum hadi. Tamam.
Örümcek geliyor. Neredesiniz? Dışarı mı çıktınız? Sesleri geliyor buradan. Ses geliyor.
Burayı nasıl açıyoruz arkadaşlar?
Dışarıdalar mı?
Buraya bomba koymam lazım. Yeşil anahtar ihtiyacım var. Yeşili daha önce görmüştüm. Evet, yeşil dışarıdaki kapıyı açıyormuş. Dostum ben saklandım. Tamam sen saklan saklan. Yeşil dışarıdaki anahtar.
İşte burada.
Ne yapıyorsun? Oo, panda yakaladı mı? Yakaladın mı?
Hayır. Senin peşindeyim.
Ya bir dur Spider, Allah aşkına Spider bir dur ya. Arkadaşlar yeşile dışarıdaki kapıyı açacağım. Dostum ben pustum bir yere. Tamam tamam. Pus sakın çıkma, yakalanma. Ha oradan mı pustun? Bak burada da durabilirsin. Burada bir yer vardı. Pil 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 pil. Sana anahtarı buldum arkadaşlar. Buraya pil koymam lazım. Buraya pil koymam lazım. Ah merdiven merdiven. Merdiveni buldum. Nerede o? Dostum pili ne yapacağız? Geç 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 geç. Şunu üst kata koymam lazım çabuk. Ben Spider olsaydım bu arada hepinizi yakalamıştım Ceren. Spider, Spider olsaydım işim bitmişti.
Ben şimdi tuzaklarımı koyayım da.
Sen o tuzakları koyduğun için zaten oradan geçemiyorum ya. Ya Allah'ım oraya tuzak koyma ya.
Her yere tuzak koyacağım. Her yere.
Hayır oralara tuzak koyma. Hayır. Gel gel gel. <laughs> Yakalayamazsın ki zaten. Gel seni yakalayamaz arkadaşlar. <laughs> Pandaya bak. <laughs> Panda oraya saklamış arkadaşlar. Dostum ne yerimi söyleyen. Yerimi söylemiyor. <laughs> Panda çok komik bir yerde duruyordu.
Neye ihtiyacınız var acaba şimdi? Neye ihtiyaçları var? Hemen oraya bir tuzak koyayım. Ben bir tepeye çıkayım bir evin tepesine.
Ya Panda Panda hiçbir şey yapmıyorsun. Kırmızı anahtar falan bul bari. Tek başıma bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gerçek söylüyorum, tek başıma bulmaya çalışıyorum. Kırmızı anahtar yukarıda bir yerde de daha kırmızı kapıyı açamamışız bile. Sarı anahtarla bir yere açacağız ama nereye açacağız? Sarı buraya bir yere açıyor mu? Kırmızı anahtar. Panda kırmızı anahtarı bulup bir yere aç. Dostum onu yukarıda mı? Evet yukarıdan kırmızı anahtarı bulup kapısını açman lazım. Kaçmaya çalışıyorum.
Bak bir de yoklar. Şuraya bir tuzak koyayım. Heh, bir de gideyim kapının önüne bir tuzak koyayım.
Tamam kırmızı kapıyı açtın.
He?
Tamam gel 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 panda mavi anahtarı bulmuş arkadaşlar. Mavi anahtarı açalım. O anahtar yukarıdaki kapıyı açıyor. Yukarıdaki kapıdan kaçmamız lazım. Dostum oradan çıkalım. Oradan çıkacağız gel. Çabuk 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 çabuk. Bak sakın şunlara basma. Şu kapıyı acil açman lazım. Aç o kapıyı da. Süper. Şimdi girdik. Bombayı bulduk, bombayı bulduk, bombayı bulduk. Gel. Ee, bir yerde bak sarı anahtar vardı panda. Ben bir yerde sarı anahtarı bıraktım arkadaşlar. Nerede bıraktım? Turuncu anahtar. Bu değil. Sarı anahtarı bulsan sarı anahtarı bul panda. Şu bombayı dışarıda oraya koyup patlatmam lazım. Allah orada bekleyemezsin ya. Orada bekleyemezsin ya.
<chuckles>
Onu buraya koymamız lazım arkadaşlar. Hayır. Hayır. Aa, aa spider olarak düştüm. Spider olarak düştüm. Aa, aa İngiliz anahtarı lazım.
Geliyorum.
Ben yakalandım, yakalandım, yakalandım. Aa çıktım. Yakalayamadın, yakalayamadın, yakalayamadın.
Bu nasıl bir şans ya? Buraya bir, bir tuzak daha kurdum da gör.
İngiliz anahtarı nerede panda? Dostum bilmiyorum. Aa panda İngiliz anahtarı lazım. Kapıdaki şeyi kırmamız için. Arkadaşlar o anahtarı bulamadım bir türlü. Bekle bir dakika. Nereye tuzak koydun?
Ah.
A!
İngiliz anahtarı. Gel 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 gel.
Ya, ne yaptınız?
Dur e, git aşağı tarafı aç panda. Aşağı tarafı aç. Hemen aşağı tarafı aç. Ee, arkadaşlar süper, geliyorum oraya, bekle. Sarı anahtarla orayı açmam lazım. Orada da bir tane pil koyarsak kaçmayı başaracağım.
üç saniyem kaldı, üç saniyem kaldı. Bekleyin, bekleyin siz.
Bekle bekle bekle. Mor anahtar çıktı. Mor anahtar nereye açıyor abi? Arkadaşlar mor anahtarla nereye açacağız? Bu oyunda bin tane kapı var ya. Dostum mor anahtarı ben. Dostum şurası ya. Arka tarafmış ya. O tahtayı kırmak için yukarıdan levye lazım. Bize levyeyi bul. Üst katlardaydı. Üst kata çık çabuk. Orada duruyor. Üst kattan levye bulacağız çabuk. Oradan geçemiyoruz. Allah köşe sıkıştık. Gel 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 panda. Arkadaşlar şimdi üst kattan levyeyi almam lazım. Çabuk üst kata üst kata üst kata. Kapıdaki şeyi kırmamız gerekiyor. Evet burada buldum.
Üst kata geliyorum.
Gel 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 panda gel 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 gel. Ee, dur burada değil burada değil burada değil burada burada burada. Gel mor anahtarı al. Dostum hadi kaçalım. Hadi kaçıyoruz gel. Şimdi gitme zamanı arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Başardık. Şurada ben e, bunu bozacağım bozacağım. Aa, kapıyı aç, kaç sen kaç sen kaç sen geliyorum kaç sen geliyorum. Dostum hadi. Ve başardık arkadaşlar. Game over. Woo! İşte bu kadar. Dostum işte bu.
Olamaz ya.
Yes, kaçtık.
Yukarıdasınız sanmıştım ya. Beni kandırdınız.
İşte bu. Dostum ben de olabilirim. Panda da olabilir ama bakalım. beş saniye kaldı arkadaşlar Spider olmak için. Hadi Avrupa bir çıksın. Hadi Avrupa bir çıksın.
Bir de ben ikinci kere oluyormuşum.
İkinci kez daha bence olmayabilirsin. Evet. Bakalım kim Spider olacak arkadaşlar. Örümcek kimi seçecek?
Ay.
Dostum bana gidiyor. Ceren'e gidiyor. Aha ikimizin arasında kaldı ve beni seçiyor.
Ay. Olamaz.
Aa, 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 bana bir şeyler oluyor.
Olamaz bu işte. Bu olamaz.
Dostum biz nane yedik. Aa, Ceren nane yedik. <laughs>
Bence saklanalım. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Saklanalım. Direkt saklanalım.
Ee, şunu bir izleyelim mi Uncle Bob amcanın? Burada bir şey oluyordu.
Tamam, izleyelim.
Ben senin amcan olarak seninle gurur duyuyorum Aaron Papi. Sen iyi bir çocuksun derken örümcek beni arkadan tutup yutuyor muydu, çekiyor muydu? Unuttum bunu ya.
Evet. Evet, örümcek tutup çekiyordu.
Şimdi mi olacak? Şu an mı oluyordu?
Yoksa amcamızı mı çekiyordu?
Aa. Yoksa beni mi çekiyor?
Geliyor.
Beni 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 çekecek şimdi büyük ihtimalle. Bu ses de neydi deyip ben bakmaya gideceğim.
Oh, önemli bir şey değildir.
Aa. Amca gidiyormuş.
Amcamız gidiyor.
Dur bakalım ne olacak, çok merak ettim. Aha. Amcamızı örümcek yakaladı. Kaç.
Kaç dedi bize, kaç.
Ben de kaçamadım büyük ihtimalle.
<chuckles>
Aa hikaye böyle mi başlıyor?
Evet, sonra eve kaçıyoruz.
He, e ben örümceğim ama.
Evet.
Neyse tamam hadi bakalım. Değişik bir hikayeymiş arkadaşlar. Unutmuşum bu arada ben bunu. Şimdi C T R L'den tuzaklarımız var. Tuzaklara basıp kullanabiliriz. Ve şöyle yerler var.
Hemen başlamamız lazım.
Buralardan yukarı doğru çıkabiliyorum. Yani örümcek olduğumuz için tipime bakın. Ve birazdan geliyorum.
Şu kapıyı kapatalım. Şu kapıyı kapatalım. Şimdi kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar. Şunu alayım.
Bir saniye kal. Selamun aleyküm arkadaşlar. Dostum yavaş başla. Ha, Spider geldi. Hazır mısınız?
Şunu kapat. Kapat gelemezsin. Kapat.
Hazır mısınız panda? Dostum korkutma.
Nerede bu? Mavi. Mavi.
Panda korkmaya başladı.
Hop al, aldım.
Ceren bir sürü şeyler yapmaya başladı. Ceren sen öyle mavi kırmızı alıyor.
Mavi.
Heh.
Kapı açılmadı. Kapı açılmadı. Tamam.
Hangi kapıyı açmaya çalışıyorsunuz acaba, sorabilir miyim?
Tamam. Sesini duyuyorum. Neredesin acaba? Nerelere koydun? Önüme çıkacak bir anda.
Yo.
Mavi anahtar bende panda.
Ceren bu her yerden çıkabilir. Neredesiniz?
Gerçekten.
Ben şu anda evin içinde sizi arıyorum ama bulamadım.
Her yerden çıkabilir. Nerede? Nerede arıyor acaba? Nerede arıyor acaba? Ay, sesi geliyor, sesi geliyor. Heh, şunu alırsam çok iyi olur.
Bence de onu alırsan çok iyi olur. <laughs>
Anneciğim! Hayır, hayır.
Benim adım Örümcek.
Olamaz. Panda ben öldüm.
Ceren ben ne yapacağım? Dostum yavaş başla dedim. Benim adım Spider. <laughs> Arkadaşlar dakika bir gol bir Ceren iki dakikada gitti. Korktun mu?
Panda yapabilirsin.
Korktun mu?
Sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Yapabilirsin.
Dostum ben kaçacağım. Nasıl kaçacaksın? Her yer örümcek ağı atıyorum ben de. Her yer örümcek ağı attım. Kaçabilirsen kaç. Mutlak yakalanacaksın bir tanesine. Oo arkadaşlar buradan çıkılıyor bir yerlere bu arada. Çok gizemli yerler varmış gerçekten oyunda. Vay. Bakın buradan tepeye çıkabiliyorum. Büyük ihtimalle öbür taraflarda kapı açıldı. <laughs> Kaçıyor. Buraya da bir tane tuzak koydum. O kapıya da koyacağım panda. O kapıya da koyacağım. Buraya da koydum. Üç tane kaldı tuzağım arkadaşlar. Dostum gelme diyorum, gelme. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel panda, oyun hemen bitsin. Aaron Papi'yi uğraştırmayın. Allah yanlışlıkla buraya koyduğum tuzağı alabilir miyim arkadaşlar? To close diyor. Allah bütün tuzakları koyduk. Şuraya koysak. Aa bastı bastı bastı. Bastı bir yerde bastı. Bir yerde bastı. Spider geliyor. Şuna bastı. Kesin buna bastı. Kaçtı arkadaşlar. Dostum ben var ya başaracağım gibi. Başaramazsın. Yakalayacağım. <laughs> Şu tipime bakın ya. Aha bir şeyleri kırmaya başladı. Aa sprey aldı galiba. Kaç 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 sprey aldı sprey aldı sprey aldı. Arkadaşlar örümcek sprey aldı.
Aa, tuzağa bastı. Abi ne kadar hızlı oynuyorsun. Şuradan bir gireyim. Tamam, dikkatli oynayacağız arkadaşlar. Elinde sprey var. Dostum bütün tuzaklarını patlatayım. Bütün tuzaklarımı patlatıyorsun demek. Ceren nasıl oynuyor bu? İyi oynuyor gibi.
Söylemem söylemem, şu an çok iyi gidiyor.
İyi gidiyor değil mi? Selamun aleyküm.
Evet.
Selamun aleyküm.
Geldi geldi geldi.
Selamun aleyküm. Nereye kaçacaksın? Aa, evin içinden kaçacaksın. Öbür taraftan kaçıyor. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar planlı girmemiz lazım. Dostum bir yerlerde pusma. Pusmuyorum ki. Seni bulmaya çalışıyorum. Bir türlü bulamadım. Ah, tuzağa bastı, tuzağa bastı, tuzağa bastı, tuzağa bastı, tuzağa bastı. Tuzağa bastı. Büyük ihtimalle üst katlarda arkadaşlar.
Koy koy onu koy koy. Aynen aynen aynen. Çalıştır çalıştır. Heh.
Neyi çalıştırıyor? Pandayı bulamıyorum bir türlü.
Tamam tamam bak. Oraya şey koyman lazım, anladın değil mi? Heh.
Dostum biz bulduk. Arkadaşlar ben nerede olduğunu buldum bu arada onun. Şurada bir yerde. Şu taraftaymış. Nerede olduğumu karıştırdım arkadaşlar. Bastı, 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 bastı ama neredesin acaba, neredesin? Kapının olduğu yere gideceğim. Bütün kapının olduğu şeyi açmış. Mor anahtar ihtiyacı var sadece. Sadece mor anahtar ihtiyacı var arkadaşlar. Bütün her şeyi takmış. Nasıl yaptın bu kadar şeyi? Ama burayı açmamış daha.
Tamam doğru doğru. Git git git. Ona, ona basma ona basma ona basma.
Gel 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 buraya gel, buraya gel.
Kaç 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 kaç.
Dostum beni yakalayamazsın. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Olmaz, çok iyi kaçıyor. Hayır, kapıyı açma sakın. Aa, daha yeni aşağı iniyor. Bomba koydu. Daha yeni aşağı iniyor. Kaç içeri, kaç.
Hah, aynen aynen onu al onu al onu al. Sen bittin var ya, şimdi bittin işte, şimdi bittin.
Ne yapacaksınız? Ne yapabilir? Dostum hazır mısın? Evet.
Bence sen kaç. Bu sefer Heron sen kaç bence bu sefer. Bak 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 bir şey söyleyeyim mi?
Dostum neredesin dostum? Selamun aleyküm. Ha, aa, hayır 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 hayır. Yapma, bunu yapmayacaktın, bunu yapmayacaktın, bunu yapmayacaktın. Evet, panda çok iyi kaçtın ha, bravo. Dostum yakalanmam. Harbiden yakalayamıyorum arkadaşlar pandayı. üç saniyem kaldı, çabuk düzelmem lazım.
Yukarı koy. Evet evet yukarı koymuştun. Heh, heh. Sonra onu oradan al ama unutma.
Ceren bana yardım et. Başka ne yapacağım?
Bak onu onu aşağı götürmen lazım ama ebe başından ayrı.
Ya gel buraya, gel buraya, gel buraya, bırakmayacağım, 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 bırakmayacağım.
Allah! Hayır. Çok iyi gidiyordu ya.
Yakalandım. Dostum var ya, az kalsın yakalanmıyordum. <laughs> Arkadaşlar.
Var ya çok iyi gidiyordu.
Abi çok iyi bir bölümde gerçekten. Play diyorum, hadi bir bölüm daha oynayalım. Bir bölüm daha oynuyoruz.
Evet, yeni bölüm başlıyor arkadaşlar. Spider bakalım kimi seçecek. Beni seçti, Ceren'i seçti.
Örümcek aşağıya iniyor.
Aynen, büyük ihtimalle pandayı seçeceğini düşünüyorum. Artık sıra pandaya geldi.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sıra pandada. Panda mı ben mi? Pandaya gitti. Dostum işte şimdi sıra bende.
<chuckles>
Şimdi sıra pandada arkadaşlar. Ceren biz seninle ultra ışık hızında kaçar mıyız? Tamam. Ne toplarsan söyle. Oylamaya geçip basalım şimdi. Ne toplarsak söylüyoruz.
Tamam.
Çabuk gel. Elinde ne varsa her şeyi söyle.
Çabuk çabuk çabuk.
Elinde ne varsa her şeyi söyle. Kapıyı açamadık daha, dur.
Bak.
Heyecan yap.
Heh.
Burada merdiven var. Merdiveni alıyorum. Aldım.
Burada hiçbir şey yok.
Merdiven aldım. Üst kata doğru götürüyorum.
Tamam.
Oraya koyup direkt çıkabiliyor muyduk oraya yoksa?
Evet evet direkt koyup çıkıyordun. Şurada.
Süper. Koydum. Geldim.
Ben de şunu aldım. Oha geliyor.
Aa, bomba da burada. Bomba da burada. Bomba da burada.
Tamam tamam. Bende de levye var. Levye var. Levye değil, crowbar var.
Çok hızlı kaçalım. Dostum neredesiniz? Orange key almışım ben. Bir dakika, turuncu anahtar yukarıdaki yeri açıyordu herhalde.
Orayı ben açtım. Orayı kırdım. Onu alabilirsin.
Tamam bekle. Bizi bulamazsın panda, hiç boşuna uğraşma, yakalayamazsın. Ee, bomba vardı üst katlarda bir yerde.
Heh.
Bombayı getirip direkt aşağı kata açabilirsin.
Bomba bomba. Nerede bomba vardı?
Bomba aynen. Merdiveni koyduğum odada vardı.
Heh.
Merdiveni koyduğum odadaydı.
Tamam. Yalnız sonra o, buraya gel. Burada şey var. Levye var. Aşağıda ihtiyacımız olacak levyeye. Sen de onu al.
Tamam, levye üst katta mı?
Levye üst katta. Ama pandayı gördüm. Pandayı gördüm.
Nerede? Nerede? Nerede?
Dikkatli git.
Nerede?
Aşağıda aşağıda aşağıdaydı.
Aşağıda.
Evet, evin içinde, evin içinde, alt katta, alt katta.
Tamam. Tamam, levye, levyeyi aldım arkadaşlar. Levyeyi aldım.
Tamam, levyeyle levyeyle kır.
Nereye kırıyorduk levyeyle? Tahtaları kırıyorduk. Asıl kaçacağımız kapının.
Yok yok yok. A- Onu değil, onu değil. Ötekisini alman lazımdı. Merdivenin üstüne koydum onu.
Hadi ya.
Merdivenin üstündeki odada.
Merdivenin üstündeki odada.
Allah Allah, panda panda geldi, panda geldi, panda geldi.
Merdivenin üstündeki odada ne vardı ki ben anlamadım arkadaşlar. Dur bakayım.
Ee, böyle bir İngiliz İngiliz anahtarı, İngiliz anahtarı gibi bir şey vardı.
Merdiven. Heh, tamam aldım. Aldım. Patlattın mı bombayla?
Pat, patlattım, patlattım.
Tamam. Sesi geliyor bana ama burada bir yerde. Hiç ses çıkartmıyor. Dostum ne yapıyorsun? <laughs> Buradaymış arkadaşlar. Koş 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 koş. Sarı anahtar sende mi peki?
Hayır, bende değil.
O zaman sarı anahtarı bulmamız lazım çabuk.
Ay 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 ay. Arkamdan gelmiş arkadaşlar, arkamdan gelmiş. Yakalanmayacağım. Kapıyı kapattım. Arkadaşlar o nasıl bir sesti öyle, yakalanma sesiydi.
Ben saklandım.
Sprey burada da. Ee, yok biz mavi anahtarı falan niye bulamadık ya? Kırmızı anahtar.
Mavi anahtarı nerede görmüştüm acaba?
Kırmızıyla bir yere açıyorduk. Neredeydi kırmızının kapısı ya?
Şey aşağıda, hemen aşağıda.
Tamamdır.
Tuvaletin yanındaki oda.
Süper. Buradan maviyi buldum.
Heh. Pil, pili nereye koydun?
Pili nereye koydum unuttum. Kırmızı anahtarı buldum, bir yere atmıştım ama. Ha pil burada bak, burada bak.
Mavi.
Burada rafların içinde.
Heh, onu da ben aldım. Tamam. Ee, onunla üst kattaki odayı açacağız.
Köşede. Kapıyı kapatamadım. Orada sprey sıkmak lazım pandaya. Dostum bana bir şey yapamazsın. Aşağıya atladı. Gel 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 gel. Hemen gel hemen gel hemen gel hemen gel.
Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Spreyi alalım. Spreyi sıkalım.
Sprey bulmuştuk ama dur bekle. Yeşil anahtarı aldım. Yeşil anahtarı aldım.
Heh. Dışarı gideceğiz şimdi.
O! Aha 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 hayır hayır hayır. Aha kaçtım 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 kaçtım.
Aa! Koş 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 koş.
Yeşille şuradaki kapıyı açacağız arkadaşlar. Pili getirdin mi pili? Pili getirmem lazım çabuk.
Pili hemen getiriyorum.
Tamam. Açtım. Sarı sarıyı buldum.
Tamam.
Pili oraya tak hemen.
Pili getiriyorum.
Kapının önüne şey koymuş arkadaşlar. Mor anahtarı alıp direkt kaçtık bile, bitti.
Pil pil pil. Pili takacağım şimdi.
Mor anahtarı aldım. Pili tak. Tamam.
Geliyor geliyor, dışarı geliyor.
Gelsin, bir şey olmaz. Kapıyı açtım. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı. Kaçtık. Yes, başardık. Dostum nasıl yapıyorsunuz ya? <laughs> Işık hızında tamamlamaya başardık Ceren'le birlikte. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Panda ve Ceren'le Spider oynadık. Umarım beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Video burada biter. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.